Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Mukotik iki yüz elli miligram tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Mukotik her bir tablette iki yüz elli miligram karbosistein içeren mukolitik etkili bir ilaçtır. otuz film tablet içeren blister ambalajlarda piyasaya sunulmuştur. Mukotik, sığır kaynaklı laktoz monohidrat ve sığır jelatini içerir. Mukotik, aşırı mukus oluşması ile karakterize kısa süreli ve uzun süre devam eden solunum yolu hastalıkları ile orta kulakta yapışkan sıvı toplanması ile karakterize sulu orta kulak iltihabında yardımcı tedavi olarak kullanılır. Mukotik tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise mukotiki şu durumlarda kullanmayınız. Eğer karbosistein veya film tabletin içeriğindeki diğer maddelere karşı alerjiniz varsa, mide veya on iki parmak bağırsağında bakteriler nedeniyle enfeksiyon meydana gelmesiyle oluşan bir ülseriniz varsa, mukotiki şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer emziriyorsanız, geçmişinizde ülser hikayesi varsa, astımı olan hastaların tedavileri esnasında bronkospazm oluşabileceğinden dikkatli kullanılmalıdır. Belirtiler görülürse kullanılmamalıdır. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerli ise lütfen doktorunuza danışınız. Mukotik tabletin yiyecek ve içecek ile kullanılması, mukotik yiyecek ve içecek ile birlikte kullanılabilir. Mukotik tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi mukotikin içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler görülebilir. Alerjik reaksiyon yani kızarıklık, yutma veya da nefes alma problemleri, dudaklarda, yüzde, boğazda ve dilde şişme, dudaklarınızın, gözlerinizin, ağzınızın, burnunuzun ve cinsel organlarınızın çevresi de dahil olmak üzere cildinizde kabarcıklar veya kanama, ayrıca grip benzeri belirtiler ve ateşe de sahip olabilirsiniz. Kusmakta kan ya da siyah renkli dışkı, bilinmeyen yan etkisi, yüksek tansiyon, bulantı, baş ağrısı, kusma, burun kanaması, midede rahatsızlık, ishal. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Mukotik tablet nasıl kullanılır? Erişkinlerde, yaşlılar da dahil erişkinlerde genel doz günde üç defa üç tablettir. Eğer belirtiler düzelirse doz günde üç defa iki tablete düşürülmelidir. Uygulama yolu ve metodu ise ağızdan alınır. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı mukotik iki yüz elli miligram tabletin çocuklarda kullanımı önerilmez. Bu ilacın mukotik pediatrik şurup formu kullanılmalıdır. Yaşlılarda kullanımı erişkinlerde belirtilen dozlar kullanılır. Mukotik tabletin saklanması. Mukotiki çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.